Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle modern feminizmin en güçlü metinlerinden biri olan Simone de Beauvoir'ın İkinci Cinsiyet kitabını konuşacağız. Belki Beauvoir'ın şu meşhur sözünü duymuşsunuzdur. Kadın doğulmaz, kadın olunur. Peki bu söz ne anlama geliyor? Beauvoir kitabına şu soruyla başlıyor. Kadın nedir? Kadınlar nüfusun yarısıdır ama tarih boyunca hep ikinci plana itilmiştir. Erkeğin karşısında öteki olarak tanımlanmıştır. Yani erkek insanlığın normu, kadının kimliği ise hep erkeğe göre belirlenmiştir. Birinin karısı, birinin annesi, birinin sevgilisi. Tarih boyunca kadınlık çoğunlukla biyolojiye indirgenmiştir. Kadın doğurur, regl olur, menopoz yaşar, demek ki onun kaderi budur denmiştir. Ama Beauvoir'a göre bu doğru değil. Evet, biyolojimiz var ama bizi asıl belirleyen şey toplumun bize biçtiği rollerdir. Toplum kız çocuklarına uslu ol, sessiz ol derken erkeklere cesur ol, keşfet diyor. Böylece kızlar daha çocukken bağımlılığa, itaatkarlığa yönlendiriliyor. Erkeklerin yarattığı kültürde kadın bazen kutsal anne, Meryem, bazen cadı, baştan çıkarıcı şeytan, bazen de sessiz, fedakar eş olmuştur. Yani kadın ya yüceltilmiş ya da aşağılanmış ama asla kendi başına bir özne olarak görülmemiştir. Kitabın ikinci cildinde Beauvoir, kadının çocukluktan yaşlılığa kadar yaşadığı deneyimi anlatır. Çocuklukta kız erkekle eşittir ama eğitim ve aile baskısıyla farklılaştırılır. Ergenlikte bedeniyle tanışır ama bu bedene utanç yüklenir, regl tabu yapılır, evlilik ona kader olarak sunulur ama evlilik çoğu zaman kadını erkeğe bağımlı kılar. Annelik kutsal bir rol gibi gösterilir ama özgürlüğünü kısıtladığında kadını kendi hayatından koparır. Çalışma hayatında kadınlar hep ikinci sınıf görülür. Aynı işi yapsalar bile daha az ücret alırlar. Ve yaşlılığa gelindiğinde kadın görünmezleşir. Erkek yaşlandığında hala bilge olabilir ama kadın artık kadın değilmiş gibi muamele görür. Beauvoir'a göre kadınlar çoğu zaman kendilerini erkek üzerinden tanımlar. Kimisi kendi bedenine kapanır, yani narsist kadın. Kimisi bütün varlığını erkeğe adar, yani aşık kadın. Kimisi dine ve tanrıya yönelir, yani mistik kadın. Ama bunların hiçbiri gerçek özgürlük değildir. Beauvoir'a göre kadının özgürleşmesinin yolu eğitim, ekonomik bağımsızlık ve toplumsal eşitlikten geçer. Kadın kendi ayakları üzerinde durduğunda artık öteki değil, kendi öznesi olur. Ve işte o zaman kadın sadece kadın olmakla kalmaz. Gerçek anlamda insan olur. 1949'da yazılmış bu kitap hala neden güncel? Çünkü hala kadınlar iş yerinde, evde, siyasette, ekonomide, eşitsizliklerle karşılaşıyor. Kadın cinayetleri, cam tavan engelleri, ücret adaletsizliği, bunlar bize Beauvoir'ın sözlerinin hala geçerli olduğunu gösteriyor. Kadın doğulmaz, kadın olunur. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.